Cihangir Serdar Yazar, Orthaus Trailer'in genel müdürüyüm. 1,5 senedir şirkette çalışıyorum. Orthaus Trailer 1925 yıllarında Almanya'da kurulmuş bir şirket. 2012 yılından itibaren de tamamıyla Türkiye'de faaliyetini trailer, dorse üretimi üzerine devam ettiren bir şirket. Yerli ve milli bir şirket olarak devam ediyoruz. Bu süreç içerisinde geçtiğimiz sene içerisinde Ekvator Enerji ile tanıştık. Ekvator Enerji'nin elektrik tedarikinde bize sağladığı faydalar ve avantajlardan kaynaklı olarak bir senedir yaklaşık da Ekvator Enerji ile çalışıyoruz. Şirketimizin enerji ihtiyacının içerisinde elektrik enerji olarak yaklaşık bir %40'ını içeriyor toplam kullandığımız enerjinin ve enerji maliyetlerimiz bu anlamda ciddi bir maliyet oluşturuyor. Ekvator Enerji ile tanıştık. Piyasada bir arayış içerisine girmiştik. Alternatif tedarikçiler üzerinden gösterdikleri ilgi ve alaka ile birlikte enerji ve elektrik bürokrasisi içerisindeki bütün işlerimizi Ekvator Enerji üzerinden yürütmeye başladık. Çalıştığımız yerel firmadan Ekvator firmasına geçtiğimizde herhangi bir altyapı değişikliğine gerek kalmadan, herhangi bir teknik değişiklik veya bir sayaç değişikliğine gerek kalmadan direkt olarak Ekvator Enerji ile çalışmaya devam ettik. Ekvator Enerji aynı zamanda grup şirketlerimizden ikincisi olan ULS firmasıyla da birlikte bizim çalıştığımız bir firma. Yaşadığımız veya yaşayacağımız her türlü soru veya problemle alakalı olarak Ekvator Enerji firması çalışanları, danışmanları sürekli yanımızda yer almaktadır. Güven ve itimat bizim için çok önemli. Ancak rekabetçi piyasada bu piyasanın getirdiği avantajlardan yararlanmak için bu konuda çalıştığınız bölgelerdeki elektrik tedarikçisi firmalarla bu rekabetten yararlanmanızı firmalarınız adına avantajlı görüyorum. Bu konuda özellikle tedarikçi firmalarla, alternatif firmalarla iletişime geçilmesi, onlardan maliyet avantajı veya diğer konulardaki avantajlar konusunda bilgi edinilmesi ve cesaretli olup bu rekabeti de firmanın maliyet avantajını çevirecek şekilde çalışma yapılması her firmanın lehine olacaktır diye düşünüyoruz.